Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayetine bakın. İnsanlar ilk önce Rabb'i arıyorlar. Estağfirullah. Ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum. Rabbin Adem oğullarından onların sırtlarından soylarını aldığı zaman, onların bellerinden soyunu aldığı zaman. Adem oğulları dediğimiz zaman erkekler de kızlar da girer bu işin içerisine. Kadınlar, erkekler. Adem oğullarının bellerinden zürriyetinin alınması ne demek? Erkekler çocuk doğurur mu? Erkeğin belinden zürriyetin alınması ne demek? Efendim? Ergenlik çağına girmesi demektir. Yani çocuğu olacak olgunluğa gelmesi demektir. Peki bu olgunluk ne zamana kadar sürer? Efendim? Ölene kadar sürer. O zaman demek ki ergenlik çağına girdiği, girdiği andan itibaren bir şey oluyor. Ve eşhe, bu kadın içinde erkek içinde söz konusu. Ve eşhedehum, onları şahit getirdiğinde, ala enfusihim, kendilerine karşı, kendilerini bağlayıcı bir şahit getiriyor. Yani kendi gözlemleriyle, kendi araştırmalarıyla kesin bir kanaate varıyor insanlar. Bakıyor, bu kimin, bu kimin, o kimin, o kimin. Çocuklara bakın, bilhassa ilk öğretimde öğretmen olan arkadaşlarımız buna dikkat ederlerse görürler, çocuklar büluğa erinceye kadar Allah'la ilgili çok şeyler sorarlar. Büluğa erdikleri andan itibaren soruyorlar mı? Var mı içinizde öğretmen? Ha sen mesela. Hiç dikkat ettin mi? Büluğa erdikten sonra Allah'la ilgili, Allah'ın varlığıyla ilgili soru soruyorlar mı? Sormuyorlar. Takip edin bakın, bu konularda aslında makale yazmanız gerekir gözlemlerinizle. Şeyle bir, o şeyde bir çocuklara da bir takım sorular sorarak, ama büluğa erinceye kadar bu konuda çok soru sormuyorlar. Çünkü büluğa erdikleri zaman göklerin ve yerin Rabbini artık hepsi tanıyor. İster öğretmen olsun ister olmasın. Çünkü onun öğretmeni çevresi. Çünkü her insan doğduğu günden itibaren çevresini okuyor. Etrafını gözlemliyor. Doğduğu andan itibaren Rabb'i arıyor. Bunun sahibi kim? Asıl sahip kim? Onu arıyor.
Allahü Teala ne buyuruyordu? Hadid suresi miydi? elli iki elli üç. Yanlış mı hatırlıyorum? Senurihim ayatina Şura mıydı? Fil afâki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Fussilet ha. Fussilet elli üç. Evet, dört yüz seksen bir. Senurihim ayatina fil afâki ve fi enfusihim. Çevrelerinde ve kendi içlerinde ayetlerimizi onlara göstereceğiz. Onlar kim? Bütün insanlar. Hem kendi içinde gözlem yapacak, hem çevresinde. Bakın bir öğretmen öğretecek değil. Babası annesi öğretecek değil. Yani öğretmeyebilir. Çünkü hiç öğretmeni olmayan, annesi babası olmayan bir kişi tek başına da yetişse Allah'a karşı sorumluluğu yok mu bunun? Sorumlu olması için öğretmensiz öğreneceği bilgiler lazım. Senurihim ayatina fil afâki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Şu onlar için kesin olarak ortaya çıkacak ki Allah haktır, gerçektir. Kesin olarak. Onun için ve eşhedehum diyor. Öbür ayete tekrar dönelim. Şahit tutuyor. Niye? Çünkü iki türlü şahitlik var. Bir, iki türlü görme var. Birisine basar deniyor, birine basiret deniyor. Basar şu gözle görme, basiret akılla görmedir. Yani olayları yorumluyorsunuz, zihninizle bir şeyi kesin olarak görür gibi kabul ediyorsunuz. Şahitlik de iki şeye olur. Bir gözle gördüğünüz şeye şahitlik olur, bir de basiretle gördüğünüz şeye şahitlik olur. Mesela işte Kur'an-ı Kerim'i gördüğünüz zaman bunu getirenin Allah'ın elçisi olması gerektiğini basiretle görürsünüz. Yani o kalp gözü dediğimiz ya da işte akılla görülen şey. Akılla görülen şey. İşte Allahü Teala o gözlem yapan insanların akıl, akıllıyla kendi varlığını görmelerini sağlıyor. Sanki el, eliyle tutmuş, gözüyle görmüş, ondan daha güçlü bir şekilde şahitlik ediyor. Kendilerini bağlayıcı şekilde bir şahitlik.
Ve eşhedehum ala enfusihim. Elestü bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bakın ben sizin ilahınız değil miyim değil. Burada Rabbiniz değil miyim diyor. Senin sahibin benim, annem babanın sahibi benim, çevredekilerin sahibi, yediğin içtiğinin, güneşin, ayın, göklerin, yerin hepsinin sahibi benim. Öyleyse her şeyini bana borçlusun demiş oluyor değil mi? Kâlu Bela. Onların her biri evet, her şeyin sahibi sensin derler. Tamam. Şehidna, biz buna şahit olduk. Yani o basiretimizde kesin olarak gördük ve kavradık ki her şeyin sahibi sensin. Başka zaten olmaz. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Sonra kıyamet günü dersiniz ki bizim bunlardan haberimiz yoktu. Neden haberin yoktu? İnsanın asla affetmi, affedilmeyecek günahı neydi? Şirk günahı. Allah'ın varlığından ve birliğinden benim haberim yoktu. Ben ne bileyim? Diyebilirdiniz kıyamet günü. Ev tekulu ya da şöyle diyebilirdiniz. İnnemâ eşreke âbâuna min kablu. Daha önce babalarımız tutmuş, Ya Rabbi sana ortak koşmuşlar. Biz ne bilelim? Ve kunnâ zürriyeten min ba'dim. Onlardan sonra gelen bir soyuz biz. İşte onlardan ne gördüysek onu yaptık. Efetuhlikuna bimâ fealel mubtilûn. Bu gerçeği ters gösterenlerin yaptıklarının dolayı bizi helak mı edeceksin? Böyle de diyemezsiniz. Çünkü Allah size bir müşrik toplumunda da doğup büyüseniz kendi varlığını ve birliğini çok kesin bir şekilde öğretir. Neyle öğretir? Çevredeki ayetlerle, kendi içinizdeki ayetlerle. Yani yarattığı şeylerle. Kevni ayetlerle. Bunu kesin olarak öyledir. E her şeyin Rabbiysa ona boyun eğmek gerektiğini de sen o basiretinle görürsün. O zaman başkasına boyun eğemezsin.